İnterneti hani dev bir buzdağı olarak düşün, suyun üstünde gördüğümüz, Google'da aratıp bulabildiğimiz her şey,
Haber siteleri, sosyal medya, bloglar.
aynen. İşte buna yüzeysel ağ diyoruz. Ama işin ilginç yanı bu tüm internetin sadece %5'i falan.
Sadece %5 mi? Bu inanılmaz bir rakam. Yani internetin %95'i aslında gözümüzün önünde değil.
Tam olarak öyle. İşte suyun altındaki o devasa kısım derin ağ ya da deep web. Şimdi burası sanıldığı gibi yasa dışı bir yer değil.
Hı.
Aksine hepimizin her gün kullandığı bir alan. Şifreyle girdiğin e-posta hesabın, internet bankacılığı portalın, şirketinin iç ağı yani intraneti,
Üniversitelerin veri tabanları falan.
tabii akademik makaleler, bunların hepsi derin ağın bir parçası. Arama motorları buraları indekslemez çünkü özel ve korumalı içeriklerdir.
Anladım. Peki, filmlere konu olan o meşhur karanlık ağ yani dark web bu resmin neresinde?
Dark Web, işte o derin ağın içinde kasıtlı olarak gizlenmiş çok ama çok küçük bir bölüm. Buzdağının en derin, en karanlık noktası gibi düşünebilirsin.
Tamamdır.
Buraya normal bir tarayıcı ile giremezsin. Tor gibi özel, anonimlik sağlayan yazılımlar gerekir. Ve bu anonimlik iki ucu keskin bir bıçak. Bir yanda baskıcı rejimlerden kaçan gazeteciler için bir sığınakken,
Diğer yanda da bizim bugün konuşacağımız suç pazarları için bir oyun alanı haline geliyor.
tam da bu.
O zaman o oyun alanının kurallarını yazan ilk büyük oyuncuyla, bir efsaneyle başlayalım, Silk Road. Kurucusunun adı Ross Ulbricht ama internette onu kimse bu isimle tanımıyordu.
Hı.
O Dread Pirate Roberts'tı.
Evet, felsefesi de çok ilginç. Devletin, vergilerin, her türlü denetimin olmadığı tamamen liberteryen bir serbest pazar hayali kuruyordu.
Bir hayalden çok daha fazlası oldu ama. Platform faaliyete geçtiği andan itibaren resmen patlama yaptı. 2,5 yılda 100 binden fazla alıcıya ulaştı.
İnanılmaz. Satılan şeyler ise akıl almazdı. Yüzlerce kilo uyuşturucu, sahte pasaportlar, çalıntı kredi kartı bilgileri, hatta kiralık hacker hizmetleri. Yani Silk Road, dark web ticaretini bodrum katlarından çıkarıp küresel bir endüstriye dönüştürdü.
Peki bu kadar büyük bir yasa dışı ticareti nasıl görünmez kılıyorlardı? Yani paranın izini sürmek en temel yöntem değil midir?
Kesinlikle öyledir. Ve işte burada devreye Bitcoin giriyor. Silk Road'un asıl dehası, ödemeler için o dönemler daha yeni yeni popülerleşen Bitcoin'i zorunlu kılmasıydı.
Anladım.
Bitcoin, kullanıcıların gerçek kimliklerini ifşa etmeden işlem yapmalarını olanak tanıdığı için bu karanlık pazar için biçilmiş kaftandı. Bir anda yasa dışı ticaretin standart para birimi haline geldi.
Dur bir dakika, kaynaklarda çok ilginç bir detay var. Bitcoin'in bu anonimlik vaadi aslında bir yandan da onların sonunu getiren şey olmuş. Bu nasıl olabilir?
İşte bu. Hikayenin en büyüleyici paradoksu. Bitcoin cüzdan adresleri anonimdir, evet.
Ama
Ama Bitcoin'in temelindeki teknoloji olan blockchain, yani blok zincir, tam tersine tamamen halka açık ve şeffaftır. Yapılan her bir işlem, herkesin görebileceği, asla silinmeyen ve değiştirilmeyen dijital bir kayıt defterine yazılır.
Yani mürekkebi asla silinmeyen bir muhasebe defteri gibi.
<laughs> Mükemmel benzetme, aynen öyle.
Yani anonim olmak için kullandıkları teknoloji aslında arkalarında asla silemeyecekleri bir kanıt zinciri bırakıyordu. Bu inanılmaz bir ironi.
Tam olarak bu. Başta kimse bunun farkında değildi tabii ki. Ama FBI gibi kurumların finansal analiz yetenekleri geliştikçe bu halka açık defteri okumayı öğrendiler.
Hı.
Tek yapmaları gereken şüphelinin yaptığı tek bir operasyonel güvenlik hatasını bulmaktı. Mesela ne olabilir? Bitcoin'lerini gerçek paraya çevirirken kimliğini belli eden bir borsa kullanması ya da bir forumda kimliğiyle ilişkilendirilebilecek bir ipucu bırakması gibi.
Anladım.
O tek bir düğümü çözdüklerinde blok zincir sayesinde tüm para ağını örümcek ağı gibi ortaya serebiliyorlardı.
Ve Ross Ulbricht'in çöküşü de tam olarak böyle bir insan hatasından geldi, değil mi? Yani milyar dolarlık bir suç imparatorluğunu teknik bir hatayla değil, basit bir dikkatsizlikle kaybetmek.
Aynen öyle. Ulbricht, Silk Road'u ilk kurarken yardım istemek için bir programlama forumuna kendi gerçek adıyla ilişkilendirilebilecek bir e-posta adresiyle mesaj atmış. Yıllar sonra FBI ajanları o eski forum yazışmasını buldu. Bu, ipin ucunu yakalamalarını sağladı.
İnanılır gibi değil.
Ekim 2013'te San Francisco'da halka açık bir kütüphanede laptopu başında siteyi yönetirken, yani Dread Pirate Roberts olarak iş başındayken suçüstü yakalandı. Sonuç?
Sonuç mu? Şartlı tahliye imkanı olmaksızın müebbet hapis.
Silk Road'un kapanmasıyla birlikte Dark Web'de dev bir boşluk oluştu. Ve doğa boşlukları sevmez, özellikle de bu kadar karlı olanları. Sahneye çıkan yeni oyuncuysa AlphaBay oldu. Ve kaynaklara bakılırsa AlphaBay, Silk Road'un yanında bir mahalle bakkalı gibi kalıyordu.
Kesinlikle. AlphaBay çok daha büyük, çok daha profesyonel ve dürüst olmak gerekirse çok daha tehlikeliydi. Rakamlar baş döndürücü. Silk Road'dan 10 kat daha büyük.
10 kat.
Evet, 10 kat. 200 binden fazla kayıtlı kullanıcı, 40 bin satıcı. Sitede listelenen 250 binden fazla farklı uyuşturucu ve zehirli kimyasal ilanı vardı. 100 binden fazla çalıntı kimlik bilgisi, sahte belge, kötü amaçlı yazılım.
Korkunç ama işin en trajik boyutu fentanil ve eroin gibi ölümcül uyuşturucuların satışı.
ABD genelinde binlerce aşırı dozda ölüme doğrudan sebep oldu. Bu artık sadece bir suç pazarı değil, bir halk sağlığı kriziydi.
Bu ölçekte bir tehdit, tek bir ülkenin başa çıkabileceğinin çok ötesinde olmalı.
Elbette. Bu tarihteki en büyük uluslararası siber suç operasyonlarından birini tetikledi. ABD'deki FBI ve DEA'den, Hollanda polisine, Tayland'dan, Kanada, İngiltere, Fransa, Litvanya,
Bayağı bir ülke var.
birçok ülkenin kolluk kuvvetleri Europol koordinasyonunda güçlerini birleştirdi. Bu operasyon, siber suç çağında coğrafi sınırların ne kadar anlamsızlaştığının en net kanıtıydı. Nitekim AlphaBay'in kurucusu Alexander Cazes adında bir Kanadalıydı ama operasyonla Tayland'da lüks bir villada yakalandı.
İşte hikayenin bir polis operasyonundan çıkıp adeta bir casusluk filmine dönüştüğü yer burası. Kolluk kuvvetleri sadece alfabeyi kapatmakla yetinmiyor. Çok daha zekice, çok daha sinsi bir plan uyguluyorlar.
Evet, Bayonet Operasyonu adı verilen bu plan gerçekten de dahiyane. 5 Temmuz 2017'de FBI, AlphaBay'in sunucularını ele geçirip siteyi aniden kapattı. Ama bu sadece planın ilk adımıydı.
Tamam.
Aynı anda Hollanda polisi Dark Web'in o dönemki bir diğer büyük pazarı olan Hansa Market'in kontrolünü gizlice çoktan devralmıştı.
Vay canına. Yani alfabe karardığında on binlerce satıcı ve alıcı bir anda ortada kaldı. Panik içinde yeni ve güvenli bir liman arıyorlardı.
Ve Hollanda polisi onlara mükemmel bir sığınak hazırlamıştı. Hansa Market'i sadece devralmakla kalmadılar, siteyi aktif olarak yönettiler ve hatta geliştirdiler.
Nasıl yani? İnanılmaz bir kurnazlık.
AlphaBay'den kaçan binlerce panik halindeki suçlu, en güvenilir alternatif olarak gördükleri Hansa'ya akın etti. Ama farkında olmadan doğrudan polisin kucağına düşüyorlardı.
Bu bir bal tuzağı yani honey trap. İnanılmaz bir strateji. Yaklaşık bir ay boyunca polis binlerce kullanıcının şifrelerine, özel mesajlarına, kimlik bilgilerine, teslimat adreslerine her şeyi tek tek kaydetti.
Bu operasyonun psikolojik etkisi fiziksel etkisinden çok daha büyüktü. Bu tür pazarların temel para birimi kripto paralar değil, güvendir.
Doğru.
O gün o güven buharlaştı. Kolluk kuvvetleri sadece iki siteyi çökertmekle kalmadı, tüm dark web ekosisteminin temeline, yani anonimlik ve güven vaadine resmen atom bombası attı. Kimse artık kime güveneceğini bilemez hale geldi.
Peki ya Jaze?
AlphaBay'in kurucusuna ne oldu?
Alexandre Cazes, Tayland'da gözaltındayken hücresinde intihar etti. Milyonlarca dolarlık kripto parasına, Lamborghini ve Porsche marka arabalarına ve dünyanın çeşitli yerlerindeki mülklerine de el konuldu.
Bu operasyonların ölçeği ve karmaşıklığı akıl almaz. Bu da beni en temel soruya getiriyor. Bu düzeyde bir anonimlik, bir izlenemezlik teknik olarak nasıl mümkün olabiliyor? Bir insan internette nasıl tamamen görünmez hale gelebilir?
Bu temel bir soruyu gündeme getiriyor ve cevabı da Tor adında büyüleyici bir teknolojide yatıyor. Tor, The Onion Router yani soğan yönlendiricinin kısaltması.
Soğan yönlendirici.
Aynen. Adını da çalışma prensibinden alıyor. Verilerin bir soğanın katmanları gibi şifrelenmiş katmanlar halinde seyahat etmesini sağlıyor.
Soğan benzetmesi ilginç, biraz daha açabilir misin?
Şöyle düşünelim, bir mesaj göndereceksin, Tor bu mesajı alıyor ve üst üste 3 kat şifreliyor. Sonra bu şifreli paketi dünya üzerindeki binlerce gönüllü tarafından işletilen sunuculardan oluşan bir ağa yolluyor.
Tamam.
Paket ilk sunucuya ulaştığında o sunucu sadece en dıştaki şifre katmanını çözebiliyor. O katmanın içinde de sadece bir sonraki durağın adresi var, mesajın kendisi değil.
Anladım.
Paket oradan ikinci sunucuya zıplıyor, o da ikinci katmanı çözüyor ve son durağa yolluyor. Son sunucu üçüncü katmanı çözdüğünde mesaj hedefine ulaşıyor.
Yani verim, dünyanın farklı yerlerindeki sunucular arasında adeta seksek oynayarak gidiyor ve her durakta kimliğinden bir parça daha gizleniyor.
Aynen öyle. Velin bir saniye içinde Almanya'daki bir üniversite sunucusundan Japonya'daki özel bir sunucuya, oradan da Kanada'daki bir kütüphane bilgisayarına zıplayabilir. Bu küresel ve merkezi olmayan yapı hem senin kimliğini hem de ziyaret ettiğin sitenin konumunu gizlemeyi neredeyse imkansız hale getiriyor.
Onion uzantısı da buradan geliyor o zaman.
Tam olarak. Bu sitelerin adresleri .com ile değil sadece Tor tarayıcısı ile erişilebilen onion uzantısıyla biter.
Peki, tüm bu anlattıklarımız sadece filmlerdeki gibi soyut bir siber suç dünyası değil. Bu pazarların varlığı, yani seni ve şirketini de doğrudan ilgilendiren çok somut riskler taşıyor.
Kesinlikle. Bu platformlar sadece yasa dışı ürünlerin satıldığı yerler değil, aynı zamanda siber suç endüstrisinin ana Ar-Ge ve dağıtım merkezleri. Şirketinden çalınan veriler, mesela müşteri listeleri, kredi kartı numaraları, kimlik bilgileri.
Fuzzed dedikleri paketler halinde.
Evet, Fuzzed adı verilen paketler halinde bu pazarlarda satılıyor. Bilgisayarına bulaşan fidye yazılımları, yani ransomware ya da klavye hareketlerini kaydeden casus yazılımlar, keylogger'lar genellikle buradan yayılıyor.
Öyleyse korunmak için ne yapılabilir? Nereden başlamak lazım?
Kaynaklar bu konuda bazı temel ama etkili yöntemlerden bahsediyor.
İlk ve en temel adım, özellikle kurumsal ağlarda Tor tarayıcısı kullanımını engellemek. Bu, kontrolsüz bir kapının açılmasını en başından önler. Ama teknoloji tek başına yetmez.
En zayıf halka her zaman insan.
Her zaman en büyük zafiyet insan faktörüdür.
Yani en güçlü dijital kilidi bile bilinçsiz bir kullanıcı tek bir yanlış tıklamayla açabilir. Bu yüzden çalışan eğitimi çok kritik.
Kesinlikle çalışanlara siber güvenlik protokolleri, oltalama yani phishing saldırıları gibi konularda düzenli eğitim vermek hayati önem taşıyor. Bir diğer önemli nokta ise bilmesi gereken prensibi.
Yani.
Her çalışanın her veriye erişimi olmamalı. Hassas verilere erişimi olabildiğince kısıtlamak gerekiyor. Ve tabii ki şifre hijyeni. Farklı platformlarda asla aynı şifreyi kullanmamak ve mümkün olan her yerde çok faktörlü kimlik doğrulamayı etkinleştirmek.
Aslında ilginç olan çözümlerin ultra gelişmiş yapay zeka savunma sistemleri değil, temel dijital hijyen alışkanlıkları olması. Bu da bizi tekrar tekrar aynı temaya getiriyor. En büyük güvenlik açıkları neredeyse her zaman teknolojik değil, insan kaynaklı.
Tam da öyle. Bu temel önlemler güçlü bir antivirüs ve güvenlik yazılımıyla birleştirildiğinde sanıldığından çok daha etkili bir kalkan oluşturuyor.
Harika.